Polkadot, merkezi olmayan uygulamaları birbirine bağlamak ve farklı blok zincirleri arasında etkileşimi kolaylaştırmak amacıyla geliştirilen bir blok zincir platformudur. Polkadot'un arkasındaki temel felsefe, blok zincir projelerinin birbirleriyle etkileşime girebilmesi ve veri paylaşabilmesi için bir standart oluşturmaktır. İşte Polkadot Coin satın alma rehberi adım adım. Binance hesabı oluşturma. İlk olarak, Binance resmi web sitesine gidin ve Kayıt Ol seçeneğine tıklayarak hesap oluşturma işlemine başlayın. İlgili bilgileri doldurun, gerekli alanları tamamlayın ve kayıt formunu tamamlayın. Binance tarafından size gönderilen onay e-postasını kontrol edin ve hesabınızı aktive edin. Kimlik doğrulaması. Hesabınızı daha fazla güvence altına almak için kimlik doğrulama sürecini tamamlayın. Bu adım genellikle resmi kimlik belgelerini veya benzer bilgileri içerir. Para yatırma. Cüzdan bölümüne gidin ve kullanacağınız para birimini seçin. Binance hesabınıza para yatırmak için gerekli talimatları takip ederek işlemi tamamlayın. Polkadot Coin'i seçme ve alım işlemi. Ana sayfada alım, satım bölümüne gidin. Coin al sekmesine tıklayın ve Polkadot Coin'i seçin. Satın almak istediğiniz miktarı girin ve talimatları takip ederek satın alma işlemini tamamlayın. D C F N B F B bir referans kodu kullanma. Kayıt sırasında D C F N B F B bir referans kodunu girerek özel avantajlardan faydalanın. yüzde yirmi ömür boyu alım satım komisyon indirimi ve yüz dolarlık kupon gibi avantajları alın. Unutmayın ki referans kodu kayıt sırasında kullanılmalıdır ve kayıt olduktan sonra eklenemez. Binance sunduğu avantajlar ve güvenilirliği birçok kullanıcı için tercih sebebi olmuştur.